Yavaş yavaş boğulacaksın ya.
Şiir gibi, yemin ederim şiir gibi abi. Bu nedir ya?
Ulan senin hayatın boyunca kaç tane şiir okumuşluğun var da şiir gibi şiir.
Öyle deme abi, şiirden anlamaz ama kardeşim börekten anlar.
Anlarım tabii abi.
Güzel olmuş mu?
Harika olmuş be. Rukiye annemin ellerine sağlık vallahi. <laughs> Oho, damat Ferit gel gel, tam zamanında geldin.
gel
Kaynanan seviyormuş diyeceğim ama iğneci Rukiye annenin sevgisi biraz haşin olur haşin. <laughs>
Yaparız düğünümüzü.
Açık hava daha iyi olur abi. Böyle baksana. Mis gibi de esiyor püfür püfür Allah. <laughs> Şişt, salon zaten beni basıyor. Basılıyorum ben ya.
Fatih adam çıkıyor.
Tamam.
Unutma ilk ışıklarda.
Ben de.
Arabada çanta, janta nikelaj. Fulle polibido, habire patinaj, babaya manevra. Dayıya şantaj, makarada fukara. Telli bobinaj, arabada çanta, janta nikelaj. Kara kutu telsiz, öttü yersiz, bizi ele verdin, hiç habersiz.
Sabaha kadar eğleneceğiz, söz.
Bedensiz, kafana kısıldı.
Haydi bakalım. Buyur buradan yak.
Cavit, git bak bakayım arkada ne var.
Ne yapıyorsun kardeşim sen be ya? Bir de taksici olacaksın.
Bittim ben abi, bittim. Babam beni mahvedecek. Adam patron beni mahvedecek abi. Öldüm ben, mahvoldum abi. Abi patron beni öldürecek abi. Baksana abi halimize bak abi.
Geçmiş olsun.
Abi. Abi sağ ol abi, abi arabanın haline bak abi, abi bittim abi.
Ya ciks işte ciks. Adamın ağzı gibi ayağının da ayarı yok ki. Arkadan hafif dokundur dedik, bodoslama girdi ya.
Abi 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 ne diyor abi, görmüyor musun abi, arabanın haline bak abi.
Tamam kardeşim, ver numaranı arkadaşlara.
Bittim abi.
Hallederiz.
Abi tutanak tutmamız lazım, gözünü seveyim abi ya.
Raconu da biz keseriz. Gerekirse...
Fatih, oğlum yavaş, yavaş, yavaş çek ayağını gazdan.
Hadi gidelim.
Hadi bakalım.
Fermanını unutma Fatih.
Ha.
Kardeş, benim desem inanacak mısın? Hele bir bak ya, aramızda en kara hangisi bu mu ha? Bu.
Fatih, zevzeklik yapma.
Tamam usta.
Sen emanetleri getirdin mi delikanlı?
Şefik abi senin için özel bir menü hazırladı.
Abo!
Vay arkadaş ya, adamdan iki tabanca, iki susturucu istedik, gönderdiklerine bak. Bu Şefik'in hava atma hesabı bitmedi bitmeyecek.
Abi vallahi ben bununla takılırım ha, sana söyleyeyim. Hey, baksana abi şuna ya. Şık şık. Şık şık.
Abi o biraz tuzludur yalnız.
Rahat ol koçum, rahat ol.
Sen Şefi'ye söyle bunları benim hesabıma yazsın. De ki Kara Hasan tövbesini bozmuş. Tedarikli olsun, hazırlıklı olsun, daha çok iş yapacağız. Sen de ver bakayım onu bana. Sanki dağa domuz avına gidiyor, dana. Zaten sen içeri girmiyorsun.
Nasıl abi ya?
Var mı bir hareket?
Yok, çıkmadılar. Bütün gecenin tek hareketi Fatih'in arabayı titreten horlaması.
Geldik mi? Ha?
Dur dur, sakin.
Geldik geldik, uyan.
Dur sakin sakin.
Tamam Hasan abi. Siz gidin dinlenin. Biz devam ederiz.
Bir şey olursa haber edin. Tek başınıza düşmeyin peşlerine. Tamam?
Öyle bir anda almışım ya. Hadi görüşürüz.
Bu Hasan abiyle Ferit hususi mi kayboluyorlar hep bu herif geldiğinde? Ha? Hep bize denk geliyor. Ama bu sefer var ya kaportasını çizeceğim bak izle. İzle bak.
Halide'ye haber ver gelsin. Şimdi ben çalmayayım kapıyı. Konuşmamız lazım.
Burada seninle konuşacak kimse yok. Bende bir şey yok. Sizde durumlar ne beyler?
Abi bende de bir şey yok. Etraf tenha. Şimdi arka tarafa dolanacağım. Bir de oraya bakacağım.
Abi vallahi burada incin top oynuyor ha. Tık yok tık.
Bulacağız abi.
Bulacağız abi. Bulacağız. Ramço hazırım, sık. Aa, tamam lan yavaş, tamam. Of, tamam.
Ne yapıyorsunuz lan?
Oğlum gözümden uyku akıyor. Uykum kaçsın diye böyle limon sıkıyoruz. Ne yapalım?
Oğlum git yat şu içeride dinlen. Bu halde bir işimize yaramazsın. Git dinlen biraz. Sonra kaza yapacağım, bir de seninle uğraşacağız.
Ne dinlenmesi ya? Sık öbür göze de sık. Yavaş yavaş dur, hazırım.
Oğlum manyak mısınız? Yapmayın.
Dur, bir dakika dur. Ah tamam. Tamam lan tamam.
Hasan abi geliyor.
Ha, Hasan abi mi geliyor?
Ali Rıza iyi misin? İyiyim. Kusura bakma anca gelebildik.
Tamam, siz biri çıkarsa indirin, benim acil çıkmam lazım.
Ali Rıza burası bizde. Buradan canlı adam çıkarmayız evvelallah. Oğlum.
Ne vuruyorsun kardeşim?
Oğlum seni öldürmüyorum ya, sen ona dua et lan. Ne yaptığının farkında mısın oğlum?
Bana ne emir verdilerse onu yaptım.
Kim dağıt dedi lan size bunu mahallede ha?
Numan Yılmaz.
Kim?
Ne dedin sen, bir daha söyle bakayım.
Numan Yılmaz.
Kim bu ya? Kim bu oğlum? Kim bu lan? Geç! Kim oğlum? Geç! Aa, bir tane daha mı buraya? Gel, gel, geç, geç, geç.
Bu da parkın orada dolanıyordu.
Kimmiş lan bu Numan bizim mahallemizde zehir dağıtıyor lan? Gel lan beni götür bu Numan kim?
Dur dur Fatih, bir dakika. Sakin ol Fatih. Bir Ali Rıza gelsin bakayım bir.
Otur lan, otur. Ha ha geldi şimdi oğlum, siz var ya bittiniz lan.
Dikkat ediyorum, bu dükkan hep size kalıyor. Sen mesela. Sende bence çok iyi potansiyel var. Değerlendirmiyorlar. Ben seni hiçbir icraatte görmüyorum. Halbuki sen tam benim kafamdaki gibi top koşturuyorsun. Hoca seni kesiyor, haberin olsun. Bak biz yeni takım kuruyoruz. Arkadaşlardan biri sakat. Belli ki bonservisinde elinde. Bunu bir düşün.
Ali Rıza ile birlikte ne kadar Devler Ligi'ne terfi etsek de bizim ruhumuz hala amatör. Sen bizim bedeli ödeyemezsin. Anladın? Burak.
Hayırdır?
Ne hayırdır, taksi işte.
Niye geldin kardeşim?
13 numara değil mi kardeşim burası? 13'den geldim.
Burası da sen yanlış gelmişsin. Bizden taksi isteyen olmadı.
Utanmıyor musunuz ya? Koskoca adamlarsınız ya.
Ne diyorsun lan sen?
Çoluk çocuk olsa anlarım da. Vallahi bak koskoca adamlarsınız. Ben dünya yoldan geldim ya. Dalga mı geçiyorsunuz siz benimle?
Bas git lan. Biz taksi maksi çağırmadık. Ezdirme kendini bak.
Sen kime eziyorsun ya? Sen kime eziyorsun? Ben şimdi dur polisi arayayım da görün siz ha. Ararım 155'i bak.
Dur birader. Dur birader, ne yapıyorsun ya? Yanlış anladın.
Ne yanlış anlayacağım ya? Hem adamı çağırıyorsunuz hem tehdit ediyorsunuz. Yok öyle ama görürsünüz siz şimdi.
Ya kardeşim durur musun ya? Ya ne yapıyorsun?
Bırak ya, arayacağım.
Durur musun ya? Ne arıyorsun ya? Dur ya. Alsana şunu.
Ne oluyor lan?
Boş ver abi, boş ver. Sen hızlı hızlı git abi. Ayağını da gazdan sakın çekme. Bas bas bas. Kamyonu dayarız. Bütün hepsini toplar gideriz, daha ne dersin? <laughs> Devam ke. Devam ke.